Hepinize yine dönmem arkadaşlar. Ben size bugün sizlerle beraber ve Burki ile beraber arkadaşlar o çok istediğiniz abaza troll videosunu çekiyoruz. Bu kaç oldu lan, bu kaçıncı video oluyor?
Ben nereden bileyim?
Bugün kaçıncı videoda olduğumu bilmiyorum ama bir videosunu çekiyoruz. Ya kızlarla falan yapacaktık ama okul mokul olduğu için arkadaşlar şu anda pek bize kız durumu, siz Discord'a gelin, kızlar Discord'a gelsin. Size diğerini size çekelim, diğerini size çekelim.
Kızlar gelsin.
Arkadaşlar bugün abaza troll çekiyoruz. Biliyorsunuz bizim abaza trollde şöyle bir kuralımız vardır. İsimleri abi chatten sorarız. Kız sesi troll için isim öneriniz var mı diyelim şöyle. Kız karı ismi. Umarım bundan linç yemeyiz yani belki.
Kardeş.
Karı ismi.
Karı.
Betül, senin Selin.
Karı. Betül, Selin güzel isimler.
Güzel isimler de bu kadar mı?
Hangisini seçeceksin?
Elif mi?
Elif.
Aga. Elif olmaz ya, çok üzücü. Ama herkes Elif diyor lan. Tamam lan.
Oğlum herkes Elif yazıyor.
Tamam lan. Ben Elif olacağım anasını satayım. Sen ne olacaksın? Disguise name Elif.
Ya şey. Ya ayıp olmazsa Polat olabilir miyim?
<laughs> Hayır kardeşim, Polat alamazsın.
<laughs> Livanur ne lan?
Elif 06 oldum ben.
Tam Livanur. Ben Livanur olacağım.
Bir dakika lan, Elif 06 yapamıyorum ismi.
Beğendim.
Elif 06 6. Tamam, 06 6 yapabiliyormuşum. Sanırım Elif 06 bir yönetici ismi. <laughs> Öyle gizli bir yönetici var sanırım.
Nasıl?
Vallahi Elif 06 yapamıyorum. Neyse Elif 066 oldum. Sen mi?
Livanur.
Tamam o zaman hemen ne yapıyoruz biliyor musun?
Çok çok değişik bir isim.
Dur dur. Şu insanları bir gizliyorum. Şimdi bir like istiyorsun, sonra bir zıplıyoruz. Tam düştüğümüzde kız skin oluyoruz, tamam mı? Like iste şimdi. Dur bekle.
Ya arkadaşlar, bayağıdır bu kartımı kullanmıyorum. Siz like atmamaya yeminlisiniz. Ben de bu kartımı kullanmak zorunda kaldım. Pardon pardon, bu değil, bu değil.
Bunu kullandın gerçi de.
Benim twerk'üm nerede? La twerk'üm.
Dur, kaldırıldı kanka.
Aa, bu olmadı.
Neyse hadi tamam, İskoç dansı yap hadi, ben de bunu yapayım.
Tamam arkadaşlar, bu videoya tam tamına 3000 like bekliyoruz.
Bekliyoruz. Eğer gelirse yeni video gelecek.
3000 like gelirse.
O nasıl yaptın lan onu? Baya garip hareketler yaptın. Neyse o zaman hadi aynen zıplat bizi, zıplat.
<laughs> 1, 2, 3.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kız skinlerimizle geldik. Böyle ben bir şey oldum, ne oldum bilmiyorum. Kafamda ne var? Balık var arkadaşlar. O da böyle bir emo kız olmuşsun kardeşim. Sen böyle bir emo olmuşsun. Emo mu deniyor onlara?
Ya kardeşim neydi o?
Ben biraz daha pick me, uvu girl olmuşum ama.
Dur. Punk oldum ya ben. Biraz daha punk oldum, böyle rockçı kız oldum.
O zaman tamam bak, ben daha zengin olayım. Disguise neydi lan? Ne rankıydı o? D rank mıydı?
RVIP Plus.
RVIP tamam. Ben zenginim arkadaşlar. Pick me girl'ler genelde zengin olur böyle millete aldırır falan.
Ben de zengin olayım. Benim de bir dakika.
Yok.
Benim arkadaşım zengin.
Tam arkadaşı zengin, sana MVP Plus düşüyor kardeşim. Daha da düşmüyor.
Ne demek? Arkadaşım bana RVIP Plus alamayacaksa böyle bir arkadaş olmaz.
Öyle işte, öyle işte. Yok kardeşim. Her kız grubu böyledir böyle. Biri böyle pick midir? Biri de böyle punkçıdır, böyle rock tiplidir. Bu arada ben skin'i beğendim arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Neyse. O zaman videomuza geçelim mi? Yavaştan. Bakalım tepkiler ne olacak? Ben çok korkuyorum aga. Çok korkuyorum.
Geçelim.
Geçelim.
Umarım burayı kesmeyi unutmam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda oyundayız. Hemen bir oyunumuza selamlar yazalım. Şöyle kız gibi kardeşim, kız gibi bak. Taş taşlı kız gibi.
Selam. Oo, selam.
Oo, direkt birinci sazanımız selam yazdı kardeşim. Hemen şöyle.
Ne haber canım?
Selam balık. <laughs> Selam.
Balık. Balık.
İyiyim siz.
Nasılsın? Oğlum herkes yazdı lan.
Oğlum bir şey diyeceğim bak, önceki şeyde de bu map'teydik bu arada, hatırlıyor musun Burki? Önceki Abaza Troll'de de bu map'teydik. Böyle garip garip tipler vardı. Bakalım insanlara şimdi.
Sana yemin ederim kendi bak YouTuber hesabımla yazsam bu kadar selam yazmazlar bana. Genelde söverler.
Bana da yazmıyor oğlum. Bana Allah belanı versin abi, niye video atmıyorsun? Keşke yok olsan falan yazıyorlar bu arada.
Bana ana, avrat, bacı, her şey, bütün bilimum değerler hepsini sövüyorlar bana.
DC kullanıyor musun?
Nasıl?
Kullanıyorum canım. Şöyle bir kanka harbi bir tanışsaydık da kanka Discord'da tanışma platformu.
Dur lan bir bismillah. Bir tanışsaydık kardeşim.
Bu arada biz bayağı tank olduk ha.
Oğlum harbi al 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 hop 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 al canım.
Ne o? Olta var mı olta? Dur dur, herkese kanka, herkese böyle pikmilik yapalım, tamam mı? Biz hiç oyun kazanmadık da bize kazandırabilir misiniz?
Heh, aynen öyle.
Aynen böyle kanka. Bizim zaten şu an gördüğünüz gibi Diamonds'ız arkadaşlar. Adamları tokat manyağı yaparız da. Mesela bakalım birileri bir şey yazacakmış. <laughs> Ehehe yazmış şurada. Sen rahat ol canım, o iş bende diyor biri.
<laughs> Oho. Aa Memo.
Nerede bu adam?
Memo burada, Memo burada.
Memo nerede? Memo nerede?
Aa, selam balık yazan. Aa dalıyor bana.
Ballık! Ballık! Ballık dur ballık!
Balık.
Ballık dur.
Balık.
Livanur da arkadaşım mı senin?
Livanur da arkadaşım mı?
Oğlum bir şey diyeceğim. Hiç kimse tek bir kıza yavşamıyor bu arada. Herkes iki kişiye yavşıyor. Onu fark ettin mi?
Hani diyor ki hani bir tane ikisine de yapayım da biri olmazsa belki diğeri tutar.
Dur şöyle takım yapalım hepsine, bakalım ne oluyor. Benim de ark var da diyor.
Oo. Güzel güzel, iki kişilik erkek grubu bulundu.
Aha. Aga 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 adam <laughs>
<laughs> Ne uğruna?
kız uğruna öldü lan çocuk. Arkasından adam vurdu anasını satayım. Niye böyle oldu? Çok üzüldüm çocuk adına. Bize bakıyordu bu arada. Görsem var ya.
Ah ah kanka.
Dur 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 dur.
Oğlum.
Takım yapalım, takım yapalım.
Bize bunlar var ya, hiç acıması yok.
Aha aha. Oğlum bunlar harbiden acıması yok.
Şunun hiç acıması yok.
Şunu bir keseyim o zaman.
Aa dalıyor. İkisi de dalıyor. İkisi de dalıyor.
Oğlum bak, iki tane masum kız gördünüz. Bunlar bizim videodaki tankla girenler bu arada.
Oğlum.
Önceki... Aha dur. Salıyor sanırım. Anlamadım.
Siz bizi böyle gördünüz pik mi falan mı sandınız oğlum? Benim.
Selam canım.
Bende dalga var.
<laughs> Oğlum istediğim tepkileri alamıyorum ya. Yok mu şöyle sapık heriflerin teki ya? İstersen oynamayı öğretebilirim sizi. Sen bir Türkçeyi öğren ilk önce.
Sizi? Oo. Oğlum adamın yapma lan.
Adam setlerini satıyor, çıkartıyor arada.
Baba, oğlum adamın skin'e bak.
Oo, adam bak adam.
Adamın ismi Lacoste. Skin'i bak oğlum eşofman.
Gel gel kızlarla fotoğraf çekilsin. Gel çıkart kaskını.
Kaç para o eşofman? <laughs> Merak ettim bakayım azıcık.
Ufak tefek şakalar yaparım canım. Yoksa biliyorum yazıyor. Oh!
<laughs> Pardon, <laughs> içimden şey çıktı.
Dostum patladın, niye öyle oldu?
Burak Göl çıktı içimden.
Bu arada muteli bu yüksek ihtimalle. Senin kaç diyelim.
Aga.
Bak senin kaç diyelim gizli gizli de.
Elif. Aa, pardon.
Senin kaç diyelim. Adamın şimdi yaşı küçük büyük çıkar. Ona şey yapmayalım kanka. Ben gidip bu çocuğu bulacağım yani. Nerede oğlum bu çocuk?
Elif'in babası.
Duyuyorlar mı? Kim dalıyor kim dalmıyor? O bizi koruyor lan. <laughs> Şey bizi koruyor. Diğer çocuk bize de koruyor.
O, evet bizi de vurdu.
Bize tavuk. Yo yanlış.
Ben bunu kestim bu arada ya, yeter ya.
Koru koru koru. Kardeşim ben onu bir çalayım senden. O ok gitmedi.
O nasıl iki tane ok gitti lan?
Tamam. İkisine değdirdim. İlki gitmedi kardeşim. Bak. Ben dedim oğlum ben anamın karnından okçu doğdum diyorum.
İki kere gitti bu arada.
Kimse anlamıyor beni. Bizim çocuk nerede ya? Atak Speech Wow.
Legolas mısın kardeşim?
Biraz kardeşim. Legolas değil de neydi o kız okçunun ismi? Oyun ben. Aha buldum çocuğu.
Kız okçu mu vardı lan?
Kız okçu var ya lan Hunger Games'te. Katniss, Katniss oğlum.
Onlar genelde aşçı olur.
Kızın ismi Katniss lan.
<laughs> Genelde aşçı olurlar.
<laughs> Abartı. Sağ.
<laughs> Ah selam. Ornitorenk lan bu.
Oğlum bütün itemlerini veriyor.
Oğlum. Bir dakika lan, aralarında kavga çıkmasın.
Oğlum, bir şey diyeyim mi sana? Ornitorenk yok eder bu arada. İtemlerini alalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Ya ikimizi bölüşecekler ya da birimiz için kavga edecekler şu an.
Ne oldu sana, neden konuşmuyorsun? Aa vuruyor lan. Vurdu bizim çocuğa.
Oo.
Neden konuşmuyorsun diyor. Mute mi yedi oğlum bu çocuk? Dur yazalım.
Bakın paylaş.
Hayır!
Oo! Oo!
Hayır!
Ne? Ne?
Hayır!
Oğlum sana benimsin dedi.
Neden attın?
Sahiplendi çocuk seni.
Oğlum ya. O çocukla konuşacaktım daha. Muteli mi anlamadın? DC var mı?
Vallahi vururum lan ağzına.
DC var mı? Bu da muteydi yüksek ihtimalle kız görünce.
Dur dur. Buna bir tane şey yapalım.
<laughs> Kafayı ye.
Dur dur dur. Buna bir tane tabela yapabilir miyim lan acaba?
Tabelayla yazılmıyor Kral Skywars'ta kanka.
Aa.
Öyle biliyorum ama bakalım.
Ah.
Anla ki ya.
<laughs> Bekleyelim azıcık.
Mute. Şöyle diyelim. Benim için aşağı atlar mısın? Hiç oyun kazanmadım. DC'den ekleyeceğim seni. Bakalım atlayacak mı? Çok çok merak ediyorum şu anda. Atlar mı lan?
Hadi.
Oğlum.
Hadi.
<laughs> Oğlum ya arkadaşlar yapmayın. Bak.
Var ya.
Bak arkadaşlar. Bir kız için savunun arkadaşlar. Şeyleri savunun. <laughs> Neydi onun ismi?
<laughs> Ne?
Cepheleri savunun arkadaşlar. Kızlar için oyun salmayın ya.
Cepheleri savun.
Я говорю нет, но люблю.
Oğlum niye oyun salıyorsunuz? Şaka mısınız? Oyun lan bu. Oyun oyun.
Oh.
Bir de şunlara bak bak.
Kanka gerçek alfalar geliyor.
Adam X Male ana satayım.
Sigma male'lar geliyor.
Dur bakayım.
Kaç kaç.
Aha. Lan!
Ay altına lan koyuyor. Koyuyor.
Yapma. Yapma canım. Dur bakayım konuşabiliyor musunuz? Muteniz var mı?
Kanka bir eşanlık yapacak.
Konuşmak istiyorum ya. Ha, muteniz var mı diye.
Eşanlık yapacağız.
Ne yapacağız?
Bunlar da konuşamıyor.
Gelin. Dur dur kanka kanka. Adamları ne yap biliyor musun? Gel buraya fotoğrafa çağır. Ben vurayım arkalarından öldüreyim onları. Ben şurada AFK şey yapacağım, rolü yapacağım. Bak arkadaşlar bunu da kimseye öğretmem. Eyşanlara, sadece Eyşanlar bilir. Ender Pearl'üm var bu arada. Atarsa direkt Ender Pearl atacağım arkasına.
Benim de clutch yeteneğim var.
Ne oluyor?
Gelmiyorlar.
Fotoğrafa çağırıyor. O da fotoğrafa çağırıyor. Oğlum hadi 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 hadi.
Çocuk hala chest topluyor. Kafayı yiyeceğim. Gel lan.
Aha beni attı da. Dert değil, dert değil, dert değil. Ölme sakın.
Bir dakika bir dakika, setlerim yok, setlerim yok.
Tamam ben onları bir tık uzaklaştıracağım. Uzaklaştıracağım.
Kanka setlerimi giyiyor.
Hallederiz. Hallederiz, hallederiz, hallederiz. Halledemeyiz.
Hayır hayır. Ah. Halledeceğim, halledeceğim, ölme.
Ay. Kanka.
Ulan!
At onu da.
Ulan!
Onu da at.
Ulan!
Benim oltam yoktu. Ölme.
Oh!
Helal. <laughs>
Oğlum ne kılıç attın lan? Gördün mü?
Oğlum çok iyi oldu lan. Çok iyi oldu bu arada. Hadi ikinci parta geçelim. Oğlum bir şey diyeceğim Burki. Çocuk bizi yine bulmuş ama bakayım burada bak. Lakos. Lakos yine gelmiş.
Bayılıyor, bayılıyor ya.
Oğlum nereden buluyor ya? Arkadaşlar biz 2-3 part daha girdik. Aksiyonlu bir şey yoktu.
Kokluyor adam, kokluyor.
Aksiyonlu bir şey yoktu. Yine bizi bulmuş ya. Selamlar diyelim şöyle. Bakalım ne oluyor.
Selam.
İlk partta güzel aksiyon yakalayamadık. Bu partta güzel bir aksiyon yaşayabileceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Bir de adadan çıkma mevzularını hızlı yapmayalım. Biz çünkü oyuna girdiğimiz gibi adamları yok ediyoruz. O yüzden birazcık adada bekleyeceğim. Ne kılıcından mı?
Tamam.
Ben bütün kılıçları topladım ama. Nasılsın Nur yazdı.
Zaten kız dediğin önce
Nur ne alakalı lan? Ha sana diyor.
Livanur.
Hoş bulduk. Siz nasılsınız diyelim şöyle. Bakalım ne oluyor.
İyidir sen.
Abi biz adadan çıkmayalım. Pick me girl'lük yapalım. Yaş kaç Elif? <laughs> Yaş kaç Elif?
<laughs> Geç kaç Elif.
Senin kaç? Bak bilerek onun yaşını soruyorum ki kanka, hani benden küçükse falan bozuntuya gelmesin diye. Discord var mı Nur?
DC var mı Nur?
Oğlum şuna da bayılıyorlar.
Yavaş lan. Yavaş.
Direkt 13 santim ben ay canım. 13 ise bu çocuk da 14 diyelim. 14 ve bende ark ekli diyor. Oğlum millet de kolpa atıyor. Bende arkadaş ekli falan diyorlar. Nur DC var mı?
Hayır.
Yazdı biri sana.
Benim arkadaşım ekli değil.
Bende de ekli değil, yalan söylüyorlar. Zaten hava atmak biri mi geldi lan?
Var yazdım. Şöyle 3 R ile bak. 3 R önemli.
Şöyle hafif bir adadan çıkalım bakalım ya ölmeden kanka, bakalım ne oluyor.
Allah.
Şurada bak mesela biri var mor. Yaş kaç yazdı.
Ben gittim.
Nereye gittin?
Bir yere gittim işte.
Nasıl gidiyorsun işte ya? Beni ne beklemiyorsun işte ya?
Ender Pearl'üm vardı işte.
Canım giyilmiş çoraplarım varsa 200 TL alırım. 3 gün giyinmem lazım mı?
Ne?
<laughs>
Nasıl? Nasıl? Fena değilmiş lan, niye öyle diyorsun?
Oğlum neden ya? Oğlum bir şey diyeceğim. <laughs>
Yani kanka.
Hayatımda bak yemin ediyorum 22 yaşındayım. Hiç bu kadar sapık bir şey <laughs> çocuk görmemiştim. <laughs> Oğlum oha ya.
Kanka.
DC gel ayaklarını görmek istiyorum Nur. Oğlum bir şey diyeceğim, cidden kızlara böyle mi davranıyorsunuz lan oyuna gelen? Oğlum bak her abaza trolü çek satayım düştüm. Her abaza trolü çektiğimde bir şok oluyorum gerçekten ya. Bak ilk partta gelmedi, ikinci partta gelmedi.
Oğlum.
Konuş kanka, sesini kestim senin de. Bu part abartı.
Allah çarpsın beni.
Abartı değil mi? Ben çok şaşırdım ama.
Bilmiyorum yani, kişiden kişiye değişiyor.
Hayır kanka abartı yani. 3 gün giyilmiş çoraplarını koklayayım ne?
Harbiden şaka bak, harbi abartı. 3 gün ne oğlum? 2'den fazlası zarar ama.
Neyse dur, ben bunları geçtim kanka. Ben Ozanlara geçiyorum. Selam Ozan diyelim şöyle. Bakalım Ozan bize setlerini verecek mi? O da RVIP Plus.
Ya.
Şöyle takım yapalım da oğlumlar direkt alacak Burki, haberin olsun.
Ah! Elektrik çarptı bana.
Direkt aldılar. Bana da bir şeyler çarpıyor da ben aşağı çık, Disguise'dan çıksana diyor. Oğlum tanındık ya. Allah kahretmesin ya.
Ne disguise'ı ya?
Oğlum nereden tanıyorsunuz lan?
Ben bu arada bir tanesini sakat bıraktım, haberin olsun.
Nereden tanıyorsunuz?
Sağdakini sakat bıraktım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bunları acilen indirmemiz lazım kanka.
Bunları indirmemiz lazım ama bunları indiremeyiz bu arada.
Bak bana bak, bana bak, bana bak. Operasyonu riske atıyorlar adamlar şu an. Bunları indiririz.
Evet. Bunlar nasıl ama nasıl?
Güveniyor musun bana? Bize gelmeleri lazım.
Geldiler zaten de demin. Geldiler oğlum, hep geliyorlar. Olta varsa indiririm bu arada ikisini de. Elif para konusunda anlaşırız. <laughs>
Aa! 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 Bir, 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 bir.
Oo, bize de almaz, o bize de almaz.
Diğeri dalıyor ama.
Tamam dur, hallediyoruz bir şekilde. Bir şekilde hallediyoruz.
Oğlum.
Bizi koruyor, bizi koruyor, bizi koruyor.
Hayırdır lan?
Dur isteyeceğim. Oltanı atar mısın please? Şöyle olta molta isteyeyim de geliyorlar kanka, bunlara dikkat etmek lazım bu arada.
Oğlum biz Nurtepe kızlarıyız lan, hayırdır ha?
<laughs> Nurtepe'yi sen nereden biliyorsun?
Şşş.
Dur bakayım <laughs> oltasını attı.
Kız biliyor.
Tamam kanka bitti. Bu oyun burada bitmiştir bu arada. Sen ne yap biliyor musun?
Bu adamları imha edeceğiz.
Sen buradan git. Sen buradan git, ortadaki chestleri al bence. Ya da dur şuradaki chestleri atlayalım gel. Çünkü hiç setimiz yok.
Onları kurutmuşlardır bence de.
Insta vereyim mi? Oğlum bir durun bir dur, zaten memleket karışık şu anda.
Oğlum.
Şöyle.
<laughs> Şehirlere bombalar yağardı.
Şu taraftan da geliyorlar ha. Kanka.
Geliyorum.
Sıkıntı sıkıntı sıkıntı. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Pozisyon bende güzel.
Operasyon.
Hop.
Operasyon. Oo.
Aa, clashladı ya. Arkadaşlar ben şu anda Abaza Troll'den geçtim şu anda.
Clutchladı mı? Clutchlayamamış.
Biraz oyunu kazanmaya odaklandım çünkü tanındık arkadaşlar. Sana set bakıyorum da Burkin'le hiçbir şey veremem bu arada sana. Belki
Sorun yok ya, ben böyle iyiyim. Ben çıplak kızım.
ama 2v2 <laughs> çıplak 2v2 kaybederiz la bu setlerle.
<laughs> Al artık setim var. Al artık setim var. Gel gel gel.
<laughs> Kesebilir miyiz?
Burada. Burada. Hop. Oğlum.
Tamam ben Ozan'ı aldım, ben Ozan'ı aldım.
PvP'mi Ozan'ı ben aldım.
Tamam ben diğerini aldım işte. Sana. Hayır hayır hayır.
Ölüm. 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 Kaçtım kaçtım kaçtım. Vallahi kaçtım.
Abi ben fall damage'den. Aa, blok kalmadı. <laughs> Fireball'la öldürdüler ya, oha. Korumaya geliyorum dur yazdı. Aga be, seni korumaya çalışırken öldüm. Neyse sen de öldün zaten.
Ben de seni korudum.
Oğlum ya, hayat memat meselesiydi oysa ki.
Elif'i
Ne kadar güzel. Elif'i mi nasıl öldürürsün lan?
<laughs> Elif'in noktalandı.
Ne yapıyor lan merak ettim, gel. Ne yapabilirsin ki?
Nerede o? Bakayım bir.
Aha. Bir şeyler.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok, oğlum çok sinirlendi çocuk.
Çok sapık bir çocuk ha. Bakayım çekiyor. <laughs> Çocuğa sapıklara meydan daya. Oo.
Uğruna ölür.
<laughs>
Nur, Nur, Uğur, Nur, Uğur.
Ya canım içinde bir o adamı kapattılar.
Bana bak bir.
Oğlum adam hayatta kalıyor. Maymun gibi yemin ederim var ya.
Oh. <laughs> Yemin ederim uğruna ölürüm.
Aa güzel denedi de. Güzel denedi de üstünde adam var. Ah be oğlum.
Aga be.
Ah be oğlum.
Oğlum adam bana sevgilim olsana falan diyor.
Sevgilim olsa ne yazıyordu. Neyse beyler, sosyal deney.
Arkadaşlar böyle bir round oldu. Ben de hiç beklemediğim tepkiler aldım. Oyuna mı odaklanayım, ona mı odaklanayım anlamadım ama açıkçası birazcık korktum yani. Adamlar kanka ne bileyim 3 gün giyilmiş çorap da almazsın ya. Bu nasıl bir sapık zihniyeti?
Harbi o biraz abartıymış kanka.
Ne bileyim Insta ver DC ver. Arkadaşlar kızlara böyle şeyler yazmayın. Bak onlar da bizim gibi insan ve oyun oynamaya çalışıyorlar. Hani çok rahatsız edici bir durum. Ben YouTuber takımla girdiğim zaman bak onun da videosunu çekerim. Bu kadar tepki almıyorum yani. Bu kadar rahatsız edilmiyor yani. Arkadaşlar yani lütfen yapmayın. Ve Abaza Troll'ün devamını istiyorsanız bak kızlarla çekeceğim. Like atın. Kızlarla çekeceğim, like atın. 3000 like 4000 like gelirse kızlarla çekeceğim. Sizi seviyorum.
Ne oldu? Hadi.
Görüşmek üzere. Bay bay.